Bu başarılı eğitim süreci esnasında anne sütüne devam ederken katı gıdaları da denemeye başlıyorsun. Yemek yiyen geçsin, çünkü bu zamanlarda annelerin dışkısını yiyerek bitkileri sindirmen için gereken hayati bakterileri de vücuduna alıyorsun. Böylece menüne kurak dönemde ağaç kabukları, yağışlı dönemde ise taze otlar ve meyveler gibi yeni lezzetler eklenebiliyor. O lezzetli otlar için buna değer. Bakma öyle, bana gelen bilgi bu.
Zaman geçiyor ve dünyan değişiyor. Serengeti'nin yemyeşil yüzü sararıyor, kuraklık kapıya dayanıyor. Yağmurlar kuzeye kaymış, göç zamanı geldi. Bu hayatındaki ilk büyük yolculuk. Cennete giden ama cehennemden geçen bir yol. Yolun büyük bir kısmı sıcak, tozlu ve susuz. Bu senin gibi bir yavru için inanılmaz bir dayanıklılık testi. İşte bu noktada sürünün lideri olan anneannenin, yani matriarkın hafızasındaki gizli su kaynaklarının bilgisi hayat kurtarıyor. Ancak tehlike sadece susuzluk değil. Serengeti